Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane kombin tasarlama çekmiştim. Birinci bölümü artık çöpe düştü. <laughs> Düşmedi de ikinci bölümü geldi. Şimdi ikinci bölümünü de çekeceğiz. Hatta şuraya videoyu koyuyorum arkadaşlar. Bu yanımda da babam var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu videoyu senelerce çekmiştim. Mesela şimdi gele gele ikinci parti seçiyorum. Neden? Hiç like gelmese bile sevinçle işlenceye çekiyorum mesela. Normalde çekmeyecektim yani, aklımda kaldı, neyse. Şimdi babam böyle kıyafetleri şöyle böyle koyacak. Bu kıyafetlerden ben bundan böyle gözümü kapatacağım. Şöyle. Hangisi çıkarsa ben onu giyeceğim. Ama videoyu durdurdan böyle üstümü çıkartıp videonun içinde giymeyeceğim. O zaman çok vakit kaybetmeden hadi gelin bas. <laughs> Şu nasıl takılacak? Böyle bu nasıl takılıyor ya? O zaman başlayalım. İlk üstten başla. Hı. Bu çıktı. Şansım artık. Şöyle koyalım. Siz de görün diye. Tamam. Şöyle gördünüz mü? Tamam, hadi. Şöyle takacağım. Hadi. Bu. Bu çıktı. O zaman hemen şunlara geçelim. Bunu da koyayım. O zaman hemen bunlara geçelim. Arkadaşlar ben çok kötü danslar bulamadım. Bunlar da şöyle kötü olarak şunu yaptım, iyi olarak da bunu yaptım. Bu tarz birazcık toka. Ben bunu da çıkmasını istiyorum. Bunu da eksi de güzel çünkü fark etmiyor. Üstüm bunu da bir turlama altı yapalım hadi. Bu da hak. Hangisi çıkarsa şansıma. Hangisi çıkarsa.
Hadi. Bu. Bu da çıkış olurdu ama artık ne çıkarsa şansıma. Evet. O zaman şimdi ben videoyu dolduruyorum ve giyinip kendim halimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kombinim gibi baştan aşağı böyle oldu. Güzel mi? Yorumlara yazın. Güzel mi kötü mü? Bunlar olsaydı nasıl olurdu acaba? Bakın. Bu da ceketim. Öyle kombini seçmişsin. Şaka yapıyorum. Bir giyeyim ceketi. Aynı ceket gibi yapacağım bak şimdi. Giyemedim. Ceket gibi yapacağım ben bunu. Sanki bu ceket seçmişim gibi bir de başka ceket varmış. Nasıl giyeceğim ben şimdi? Heh, tamam. İşte. Ben artık kız değilim. Ben bir erkeğim. Bak tam erkek ceketi. Neyse, bu videoyu burada da kapatalım. Hepinize görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Bu arada hiç yorum yazmıyorsunuz. Kalbim de çok oluyor. Bu sefer bu videoda da yorum yazın. Kalbim kırılmasın. Size küserim bak. Öptüm. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.